Oynayıp oh, ya ben niye hep unutuyorum? Her seferinde elime krem sürmeliyim.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Krem süreceğiz. Krem.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese hem slime hem kinetik oynayacağız.
Her şeyi oynayacağız.
Karmaşık karışık bir şey oynayacağız.
Ne benim ilk önce slime'ımı oynayacağım.
Ben evet ilk önce slime'ımızla oynuyoruz. Oy.
Güzel değil mi?
Benimkisi de çok güzel bakın.
O benim.
Evet.
He. Onunki de içeride var böyle.
Ama ben onu oynamayacağım. Değişik olsun dedik. Bunu oynayacağız. Yüzümüzü göstermeyeceğiz arkadaşlar. Özür dileriz. Yüzümüzü göstermiyoruz. Özür dileriz.
Şimdi arkadaşlar yüzümüzü göstereceğiz çünkü oturuyoruz. Slime.
Hmm.
Gidiyor arkadaşım. Bunu da videosu çekmek istiyorum.
Evet.
Hoşçakalın. Çok güzel oldu ya.